Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle abimle yaptığım içecek videosunu yapıyorum. Abimin kanalında yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi bugün içecek deniyoruz. Böyle farklı içecekler deniyoruz. Yanımızda su, limonata, ice tea, süt var. Şimdi bunları içmeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi bir de Deniz TV kanalına da böyle mesela like atmayı unutmayın böyle. Biz sizin like'larınızı beklerim. Like'lar için, aboneler için saldırın. Şimdi başlayalım isterseniz. Tamam, önce en kolay kısmıyla başlayalım. Şimdi başlıyoruz. Bismillah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyumuzu içtik. Şimdi limonatamızı içelim isterseniz. Hadi bismillah. Umarım beğenirim. Arkadaşlar bunu da içtik. Bu arada annem çekiyor videoyu. Sizi çok seviyorum ama lütfen like atmayı unutmayın. Son kez söylüyorum. Şimdi Ice tea'mizi içiyoruz. Ben biraz yavaş içeceğim video birazcık uzun sürsün diye. Siz benim videomu seviyorsunuzdur. Ha, yavaş içeceğim azıcık. Şimdi arkadaşlar sütümüzü içiyoruz. Şimdi sütümüzü de yavaş içeceğiz sizin için. Videoyu daha yeni izliyorsunuz, alışırsınız. Biliyorsunuz ben abimin kanalındayken beni sevmiştiniz. Benim kanalımı da seversiniz muhtemelen. Şimdi süt içmeye başlayalım sizi fazla bekletmeden. Hadi bismillah.
Evet arkadaşlar, sütümüzü de içtik. Maalesef bu video kısa sürdü. Ama yarın olursa yarın da bir video çekerim. Size daha uzun süre şey yaparım. O resim videosu olur böyle. Annem jüri olur. Hadi ailenize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.